Merhaba sevgili dostlar. Yeşil beyaz telgraf çiçeğin bakım zamanı geldi. Biraz yapraklarını kuruttu çünkü yaklaşık bir aydan beri sürekli çiçekte. Bu şekilde çok tatlı beyaz beyaz çiçekleri var. Fakat tabii ki bütün bitkiler çiçek açma aşamasında biraz yoruluyorlar doğal olarak ve bitkimiz yıpranmış oluyor. Ben bu bitkiyi tamamen budamayı düşünüyorum. Fakat dilerseniz sadece şu yaprak kısımlarını şu aradan, şu kısımlardan çiçekleri uzaklaştırabiliriz. Çünkü artık onlar görevini bitirmiş durumdalar. Ve bitkimize bir faydası yoktur. Aksine zararı vardır. Bu şekilde bitkimizin tepelerinden bu çiçekleri, kuruyan çiçekleri artık uzaklaştırabiliriz. Daha sonra yine de bunu çelik olarak kullanmamız çok mümkün. Şöyle tepe uçlarındaki kuru çiçekleri alarak bundan bir çelik elde edebiliyoruz. Tam da bu şekilde bir tane çelik elde edebiliyoruz ve bunu herhangi bir yere, bir toprağa batırabiliyoruz. Bu şekilde bitkimizi çoğaltmış oluyoruz. Bakın çok güzel, şöyle çok tatlı beyaz beyaz çiçekleri var. Ve ben bunu budamak istiyorum. Çoğaltmak maksadıyla bir saksı daha yapmak istiyorum bundan. Bitkimizi biz geçtiğimiz sonbahara yakın bir zamanda almıştık. Doçem Sera'dan almıştım. Videolardan hatırlarsanız. Ve bu şekilde büyüdü. Çok hızlı büyüyen bir tür. Diğer pembe telgraf çiçeğine göre biraz daha hızlı büyüyor. Bu da özel türlerden. Klasik mor türüne göre biraz daha farklı. Fakat yaprak tonlarıyla, renk tonlarıyla çok güzel bir tür. Burada da arada yeşil çıkmış bir tane. Onda herhangi bir çiçek olmadığı için şu anda budama yapmayacağım. Bitkimizi güneşten korumalıyız. Güneş isteği oldukça az bir tür. Sadece çok az miktarda erken saatlerde sabah güneşi alması yeterli veya akşam güneşi alması yeterli. Gölgelik bir ortamda, gölge bir yerde de çok rahatlıkla büyüyebilen bir tür bu telgraf çiçeği. Aşırı derecede çok fazla güneş gördüğünde renkleri değişebiliyor. Solgun bir renk hal alabiliyor. O sebepten çok fazla güneşe ihtiyacı yok. Yaz sıcaklarında özellikle şimdi bütün bitkilerimizi özellikle saat 10 ile öğleden sonra saat 4 arası sıcaklık yakabilir bitkilerimizi. Gözümüz bitkilerin üstünde olmalı.
Gerekirse onları daha korunaklı bir yerlere almamız gerekiyor. Ben sukulentlerimi öğleden sonra güneş gören, akşam üzeri saatlerde güneş gören bir yere konumlandırdım. Şu anda Eylül'den sonra, Eylül ayı itibariyle onları yine bolca tam gün güneş alabilecek yerlere koyabiliriz. Çok fazla yıpranmış bitkimiz. Yukarıda da gürültüler var. Umarım duyulmuyordur videonun sesinde. Klima takıyorlar. Çok sıcak tabii. Daha şimdiden çok sıcak. Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay, hatta Eylül. Allah'ım yardımcısı olsun açık havada ve güneşin altında iş yapanlara, işe gidip gelenlere çok gerçekten çok sıcak havalar bizi bekliyor. Bu kadar yeterli. Bu güzel kızımız rahatladı. Bolca sulayacağım şimdi. Su ihtiyacı oldukça fazla gereksinim duyabiliyor yaz sıcaklarında. Gölge bir yerde bile olsa neredeyse her gün sulamak gerekiyor bitkimizi. O yüzden sulamayı ihmal etmememiz gerekiyor. Sulamadığımızda zaten hemen yaprakları buruşuyor, kendini bırakıyor bitki. Eminim ki bu aşamadan sonra çok daha rahat ve güzel bir şekilde büyüyecektir. Hiç güneş görmeyen bol aydınlık bir yere konumlandıracağım. Kesmiş olduğumuz çeliklerden şöyle her ara kısmından, her iki yaprağın arasından şöyle gelecek şekilde keserek dikimini gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü o yaprağın dibinden çıkartıyor. Şurada bir örnek göstereyim mesela. Şurada yaprak var. Bu yaprağın hemen dibinden yeni yavru vermiş. Şu alttaki yaprağı alabiliriz. Şuralardan keserek bitkimizi yeni yere diktiğimizde kolaylıkla çoğalabilecek. Pembe telgraf çiçeğini de getirdim. O da arka tarafta bekliyor. Onu da yüzeysel olarak hemen göstereceğim son durumunu. Zaten telgraf çiçeği ile ilgili birkaç tane videomuz var. Onları da açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Merak edenler ve hatırlamak isteyenler için oradan izleyebilirsiniz. Dikimini de hemen yapalım birlikte birkaç tanesini. Çok zevkli aslında. Bunları diktikten sonra can suyu hemen vermeyeceğim. Çok hafif nemli toprağa dikeceğim çünkü. Bir gün sonra vereceğim. Diğer telgraf çiçeği klasik olan türlere can suyu veriyoruz. Fakat buna bir gün su vermeyeceğim. Bu da pembe telgraf çiçeği gibi biraz hassas bir tür. Çürümesini istemiyorum. Suda köklendirerek de dikim yapılabilir. Fakat ben her zaman birçok bitkimi direkt toprağa dikerek köklendirmeyi tercih ediyorum. Benim için daha kolay oluyor bu şekilde. Çünkü suda köklenen bitkiler biraz daha adaptasyon konusunda sorunlu olabiliyorlar. Ben onu bir türlü alıştıramadım kendimi. O sebepten direkt Bütün bitkilerimi, mum çiçeği haricindeki bitkilerimi bu şekilde direkt toprağa dikiyorum. Dediğim gibi toprağım hafif nemli, çok hafif nemli. Birkaç saat bu şekilde durması yeterli. Şu an akşam üzeri saatleri zaten. Yarın sabahtan bolca sulayacağım. Yine bol aydınlık, hiç güneş görmeyen bir yere konumlandıracağım ve bitkim bir hafta içinde, tahminen bir hafta içinde köklenecektir. Allah'ın izniyle inşallah. Bu şekilde minik minik kopardığımız çelikleri, kestiğimiz çelikleri saksılar doldurabiliyoruz. Biraz yıprandığı için kesmek zorunda kaldım. Evet. Şimdi pembe telgraf çiçeğini de getireyim, hemen göstereyim sizlere. Bunları daha sonra çalışmaya devam edeceğim. Videonun uzamaması açısından. Hemen burayı toparlıyorum ve pembe telgraf çiçeğini göstereceğim sizlere. Aynı yöntemi bunda da uygulayabiliyoruz. Şu anda tamamen çiçekli gördüğünüz gibi, fakat çiçekler hiç kurumamışlar. Bu pembe telgraf çiçeğimiz de dolaylı güneşte duruyor. Dolaylı güneş görebilen bir yerde, anaç bir saksıda, şu anda anaç bitkim bu. Benim ilk aldığım pembe telgraf çiçeği bu. Bundan sürekli çoğalttım az önce gösterdiğim yöntemle. Bunun biraz daha yaprakları hassas. Sularken dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş görmemesi gerekiyor. Direkt güneş görmemesi gerekiyor ve toprak üstünden sadece sulamamız gerekiyor. Ve sukulent gibi çoğaltabiliyoruz bunu. Çeliklerini hemen sulamıyoruz yaklaşık bir hafta. Ve çoğaltmak için en uygun mevsim erken ilkbahar ve sonbahar. Şu anda yaz sıcaklarında tutmama ihtimali çok yüksek. Çünkü havalar çok sıcak olduğundan dolayı bitkiler toprağa hızlı bir şekilde tutunamıyorlar. Sıcağın etkisiyle hızlı bir şekilde eriyebiliyor bitkiler. O sebepten şu anda çoğaltma mevsimi değil. Ben bunları sadece çiçekleri kuruduktan sonra çiçeklerini temizleyeceğim. Ve çoğaltmak istersem sonbaharda çoğaltacağım. Şu anda hiç kesmiyorum. Bu şekilde salkım saçak büyüyor. Küçük kapalı balkonumda. Orada büyümeye devam ediyor. Bir tane daha var. Bir saksımda daha çoğalttığım. Yine bu bitkiden çoğalttığım bir saksı. Şöyle. Bunlar biraz daha taze. Fakat yine de burada yapraklarda biraz lekelenmeler var. Sularken sanırım su değdiğinden kaynaklanıyor. Pembe telgraf çiçeği biraz daha hassas. İki tane videom var pembe telgraf çiçeği bakımıyla ilgili. Hem mini telgraf hem de bu büyük yapraklı pembe telgraf çiçeği. İki tane videomu linklerini açıklamaya iliştiriyorum canlarım. Sormak istediklerinizi yorumda sorabilirsiniz her zamanki gibi. Bizi izlediğiniz için, bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.